Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Eşref Bitlis suikastinin zaman aşımına uğramasına dört gün kaldı. Kritik süreçte İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Avukat Mehmet Cengiz, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına Bitlis suikastı ile ilgili yeni kanıtlar sundu. Çiller Özel Örgütü'ne işaret etti. Cengiz, soruşturmanın zaman aşımına uğratılmamasını istedi.
Bu suikastin gerçekleştirildiği tarihte Amerika'nın Türkiye Büyükelçiliği'nde siyasi komiser görevini yürütmekte olan John Kustanter katilleri bilmektedir.
Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Eşref Bitlis yirmi yıl önce on yedi Şubat günü suikaste kurban gitmişti. Amerikan planlarına karşıtlığıyla bilinen Bitlis'in öldürülmesi olayı hala aydınlatılamadı. Üstelik davanın zaman aşımına uğramasına yalnızca dört gün kaldı.
Önce bunun bir kaza olduğu iddia edildi. Daha sonra aldığımız bilirkişi raporlarıyla bunun bir kaza değil suikast olduğu belgelenince bir soruşturma açmak zorunluluğunu hissettiler.
Bu kritik süreçte İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Avukat Mehmet Cengiz suikasti aydınlatacak yeni kanıtları gündeme getirdi.
Onun yaptığı proje Irak'ın toprak bütünlüğünü korumaya ve Türkiye'de Kürdümüzü kazanmaya yönelikti. Gerçekçi bir plandı. Bu plan uygulanabilseydi Amerika'nın bölge ülkelerini Irak'tan başlayarak bölme girişimi sekteye uğratılacaktı.
Elindeki belgeleri Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına sunan Cengiz, suikastin Çiller Özel Örgütü bağlantısına dikkat çekti.
Görevde bulunan bir general, üst rütbeli bir subay, yanındaki iki albayla birlikte yaptığı açıklamalarda Orgeneral Bitlis'in uçağının Amerikan emperyalistlerinin talimatıyla Çiller Özel Örgütü mensupları tarafından düşürüldüğünü belirtmişti.
Cengiz, İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'in Aydınlık Gazetesi'ndeki köşe yazısına ayrıca vurgu yaptı. Suikastin aydınlatılması Türkiye'de kardeşliğin yolunu açacaktır dedi.
Onun yaptığı proje Irak'ın toprak bütünlüğünü korumaya ve Türkiye'de Kürdümüzü kazanmaya yönelikti. İşçi Partisi Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek'in dün yayınlanan yazısında da belirttiği gibi bu, bu suikastin gerçekleştirildiği tarihte Amerika'nın Türkiye Büyükelçiliği'nde siyasi komiser görevini yürütmekte olan John Kustanter katilleri bilmektedir. Bunu neye dayanarak?